Türkiye'ye Cumhurbaşkanı mı seçiliyor yoksa Diyanete başkan mı seçiliyor? Hiç İslam'la alakası olmayan, hatta eline fırsatı geçirse İslam'ı yok edecek olan adamlar cami cami, türbe türbe geziyor. Kadir Gecesi'nin adının Allah'ın Kadir isminden geldiğini zanneden cahil hem Alevilikle övünüyor ama Hazreti Ali'nin bir İslam düşünürü olduğunu zannediyor. Kimisi de hızını alamıyor. Ramazan'da her akşam altmış yetmiş yerde iftar ettiğini söyleyen var.
Her akşam altmış yetmiş evde iftar açtık Beylikdüzü'nde.
Kardeşlerim, Türkiye'nin seçimleri neden başka ülkelerdekine benzemiyor biliyor musunuz? Çünkü Japonya'ya atom bombası atanlar bu ülkeye Kemalizm ideolojisini atmış. Bomba yiyenler tekrar ayağa kalkmış, teknolojide söz sahibi olmuş ama ideoloji yiyen bizler hala ayağa kalkamadık. Çünkü bu ideoloji gelişmek üzere, açılmak üzere değil, kapanmak üzere ve İslam'ı yıkmak üzere kurgulanmış. Dolayısıyla bunlardan iktidara gelenler araba, uçak, teknolojiyle değil, sakal, sarık, cübbeyle, çarşafla uğraşmış. İdeolojisini gösteren heykelleri dikmekle övünmüş. Bu ideolojik körlük sebebiyle yapılan hiçbir şeyi göremezler. Kavgaları da hep inanç, kılık kıyafet ekseninde olur. Alevilik der, tarikat der, cemaat der, örtü der, yerli, milli, uçak, helikopter, çip, telefon, bilgisayar diyemez. Yapılan hiçbir hayırlı işi göremez. Kullanır tepe tepe ama ikrar edemez. Amerika'da seçim oluyor. Birisi seçiliyor. Karşı tarafın dediği şu: biz rakiptik ama şimdi o benim cumhurbaşkanım diyor. Amerika'nın menfaatlerine beraber çalışacaklarını söylüyor. Burada adam on puan farkla yeniliyor. Sonra da kabul etmiyorum, benim cumhurbaşkanım değil diyor. Neden? İdeolojisine ters düştüğü için. İdeolojilerine uyan pislik içindeki tuvalet terliğini kabul ederler ama uymayan bir insanı kabul etmezler. Bu sebeple de yüzde yirmi beşi geçemezler. Milletin değerlerine karşı olduklarını da bilirler. Domuz yenen, içki içilen masalardan kalkmazlar. Sonra da seçim zamanı gelince cami cami gezerler. İşte bu noktada halk bunların ne mal olduğunu bilmiyor mu? Elbette biliyor. Halkı, milleti cahil mi zannettiniz de sizi camide görünce kendisinden zannedecek? Domuzu allayıp pulla cami bahçesine koy. E domuz yine domuz. Yer mi Anadolu irfanı bu oyunu? Herkesi kendi kitleleri gibi zannediyorlar. Kardeşlerim, aslında ben insanları parti ve oy konusunda hiçbir şekilde yönlendiren bir insan değilim. Ama bu seçimde bazı şeyler değiştiği ve netleştiği için bu yönlendirme bir zaruret oldu. Bakın, geçen seçim beka seçimi dediler.
Kimleri alay etti, dalga geçti. Hakikaten öyleymiş. Suriye'nin kuzeyinde terör koridoruna izin verilmemesi, Amerika'nın oyunlarının bozulması, Akdeniz'de Libya-Mısır anlaşmalarıyla İsrail'in çarkına çomak sokulması, mavi vatan vurgusu, Yunanistan'ın kışkırtmalarına vakur cevap verilmesi, Karabağ, Karabağ'ın Ermenilerden alınması ve en son Rusya-Ukrayna savaşında gördünüz, bizi de savaşa sokmak istediler. Bu kör muhalefet de girelim dedi. İplerini Avrupa'ya, Batı'ya veren kör muhalefet. Bir savaşa taraf olmayı kaldırabilir miydi bu millet? Elbette hayır. Denge siyasetiyle Rus askerlerini vuran Ukrayna'ya silah sattık ama yine de Rusya ile arayı bozmadık. Tahıl koridorunda tüm dünyanın saygısını kazandık. Bunlar basit şeyler değildi arkadaşlar. Türkiye felaketin kıyısında dengeyi korudu. Ve anladık ki evet, gerçekten beka seçimiymiş. Allah'a hamdolsun ki bu dengeyi koruyacak olan insanlar gelmiş. E ama çok pahalılık var. Soğandan bahsediyorlar. Evet, pahalılık var. Bunu biz de hissediyoruz, yaşıyoruz. Tamam da siz dolar iki yetmişken de Erdoğan istifa diyordunuz. Derdiniz pahalılık mı? Gezi olaylarıyla tencere tava çalarak ülkeyi ateş yerine çevirmek isteyen, tüm illerde isyan ateşi yakmak isteyenler sizlerdiniz. Dolar o zaman yükselişe geçti. Gittiğiniz her yerde Türkiye'ye yatırım yapmayın, durdurun, güvenli değil diyen siz değil misiniz? Bir Amerika başkanı tarihte belki de ilk defa Türkiye'ye açıkça yaptırım uygulayacaklarını ifade ediyor. Amerika'ya tek kelime laf edemeyen, devletin yanında olamayan yine sizler değil misiniz? Dolar alıp stoklayan ve insanları dolara yönelten yine sizler değil misiniz? O yüzden kardeşler, aman ha bunların soğan saman muhabbetine aldanmayın. Hepsinin keyfi yerinde. Kimsenin derdi dolar, para, pahalılık değil. Soğan, saman diyecekler, memleketi bölecekler. Adamların derdi Öcalan başta olmak üzere tüm teröristleri serbest bırakmak, FETÖ'cüleri salmak, Güneydoğu'da yarım kalan bölücü faaliyetleri hızlandırmak, danışmanları Amerikan, sığınakları Batı. Bakın çok ilginç. Nasıl düzelteceklerine dair projeleri yok. Yeter ki Erdoğan gitsin, Amerika elimizden tutacak diye inanıyor ahmaklar. Kendi cephesinde tuvalet terliğiyle eş tutulan bir insan. Sen nasıl düzelteceksin diyorlar. Uyuşturucu baronlarından, kadın ticareti yapanlardan alacağım diyor. Abi böyle s**k adama ülke teslim edilir mi? Kardeşlerim, saflar netleşti. Milli diyen, yerli diyen, gelişme diyen, ahlak diyen, maneviyat diyen, teröre ve teröriste aman vermeyen, dik duran, emperyalizmi reddeden, Müslümanların inancını paylaşan ve değer veren partiler Bir araya geldi. Cumhur İttifakı oluştu. Karşısında ise askere kurşun sıkan teröriste sahip çıkan partiyle ittifak eden, ahlaksızlığa, İslam düşmanlığına bayrak olmuş, eline geçirdiği ilk fırsatta değerlerimize kin kusan, tam tersini yaymaya çalışan bir oluşum var. Diyor ki AK Parti şunu yaptı, bunu yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. İyi tamam. Ama karşısındaki oluşum zaten bu kötü olan şeyleri savunan, müdafaa eden ve eline fırsat geçtiği zaman da bunları tekrar ortaya koyacak olan, geliştirecek, yayacak olan bir kitle. Şu halde biz hangi tarafta yer almalıyız? Çok açık ve net değil mi? Bakın burada şunu ifade edelim. Oy verirken bizim niyetimiz bellidir. Batıl sistemi en çok güçlendirecek olanı zayıflatmak. Yani yapılan her şeyi onaylıyorum diye vermiyoruz. Bu tamam. Peki oy verdiğimizin hataları yok mu? Evet var ve olabilir ve olacaktır. Bu bozuk sistemin içinde hata da yanlış da yapmak mümkün. Bilerek veya bilmeyerek de olabilir. Çünkü sistem bozuk ve birçok faktör var. Uzaktan görüldüğü gibi değil. Ama sen diyebilirsin ki ya ben Erdoğan'ı destekleyeceğim ama partisinde işe yaramaz adamlar var. Beğenmediğim insanlar var veya partinin gidişatını beğenmiyorum. Tamam. Önümüzdeki seçimde bu problem de aşılmış durumda. İstersen AK Parti'ye ver, beğenmediğin yönleri varsa Refah Partisi var. Şuur yüklü ve donanımlı bir kadrosu var. Yani Cumhur İttifakı'nda hangisine veriyorsan ver. Boşa gitmez. Bakın bu seçimin bir önemi de şu. Sayın Fatih Erbakan Erdoğan'dan bazı maddelerin sözünü de aldı. Erdoğan zaten yapacağımız şeylerdi bunlar diyor. Halkın taleplerine de cevap verilecek. O halde iki bin yirmi üç itibariyle seçimde Erdoğan'ı ve Cumhur İttifakı'ndan herhangi bir partiyi desteklemek her duyarlı vatandaşın vazifesidir. Her duyarlı Müslümanın vazifesidir. Özellikle genç kardeşlerim, sosyal medyanın tuzağına düşmeyin. Tecrübeli insanlara kulak verin. Pahalılık Allah'ın izniyle gelip geçer. Bunlar aşılacak problemler ama şayet bunlar başa gelirse ülkeni batıya teslim edecekler. Belki sıcak bir para akışıyla şöyle suni bir rahatlama olacak ama senden taviz isteyecekler ve bu taviz ilk olarak teröristlerin serbest bırakılması olacak. Ondan sonra Türkiye'nin belli yerlerinde Kürt vatandaşları kışkırtarak özerklik çığırtkanlığı yapacaklar ve Batı, Amerika, İngiltere, Avrupa müdahil olacak ve başa gelmiş olan Allah muhafaza o şuursuzlar boyun eğecek, o tavizi verecekler. Yani zannetmeyin ki Türkiye maddi olarak da güllük gülistanlık olacak. Batı hiçbir zaman böyle bir Türkiye istemez arkadaşlar. Şu anda Türkiye yerli ve milli atılımlarla gençlere yol açarak, sahiplenerek teknolojide bir açılım yapmak istiyor. Ve bunu bazı şeylerle de gösteriyor, kanıtlıyor. Karşıdaki muhalefetin vaadi ise bunları bitirmek. Yani genç kardeşlerimiz iyi düşünsünler, tecrübeli olanlara kulak versinler. Bu noktada oyunu boşa atan, kullanmayanlar Vatan hainlerine, sistemin adamlarına, İslam düşmanlarına fayda sağlamış demektir. Ali Haydar Efendi'nin buyurduğu gibi oyunu boşa atan en kötüsüne atmış gibidir.